Ülkemizde sendikacılık ve işsizlik anlamında çok ciddi problemler bulunmakta. İşsizlik gerçi ülkemizin en büyük problemi ama Iğdır, Kars, Ardahan, Iğdır bölgesi diyelim daha doğrusu. Bu bölgede işsizlik çok daha ciddi bir problem olmakta. Son açıklanan verilere göre zaten Türkiye'nin en yoksul dört şehrinden biri Iğdır. İşsizlik oranı da en fazla olan on şehirden birisi Iğdır. Iğdır'da işsizliğin en temel nedenlerinden biri şehir merkezinde çalış, çalışma istihdam alanlarının bulunmayışı. Iğdır zaten tarım ve hayvancılık ve sınır şehri. Tarım ve hayvancılık da problem. Şu anda e, ülkedeki tarım ve hayvancılık politikalarından dolayı şehirdeki de tarım ve hayvancılık e, çalışmaları da kısıtlı durumda. Yani insanlar tarım ve hayvancılığı çok fazla tercih etmeyerek daha çok mevsimsel çalışma için şehir dışında metropol şehirlerine gitmekte. Tabii sınır şehir, sınır şehri olmasının yanında sınır kapıları tamamı da kapalı. Üç kapıya sınırız. Bir tanesi çalışıyor gibi görünüyor ama o da kısıtlı şekilde, Nahçıvan kapısı kısıtlı şekilde çalışıyor. Sınır ticareti, sınır turizmi şehirde yapılmadığı için bunun ayrıcalıklarını da şehir yaşayamamakta. Tarım ve hayvancılık noktasında Iğdır Türkiye'nin en verimli arazilerine sahipken Doğu'nun Çukurova'sı olarak tabir gören bir şehir. Fakat tarım ve hayvancılık noktasında da insanlar ürettiğini pazarlayamama problemi, ürettiğinin karşılığını alamama problemi yaşıyor. Mesela örnek vermek gerekirse Iğdır, Malatya ile birlikte Türkiye'nin en büyük kayısı üretimini yapan bir şehir konumunda. Ancak her düzenli olarak özellikle son dört yıldır Iğdır çiftçisi kayısı üretiminden düzenli olarak zarar etmekte. İnsanların şehir merkezinde fabrikaların bulunmaması, çalışma alanlarının bulunmaması, tarım hayvancılığın da sorunlu olması nedeniyle insanlar şehir dışlarına mevsimsel olarak, özellikle yaz, kış aylarında mevsimsel olarak şehir dışlarına çalışmaya gidiyor. Aile kavramının bozulmasına neden oluyor bu durumda. Hatta bu durum son iki yıldır daha da farklılaştı. İnsanlar yurt dışına gitmeye başladı. Ülke genelindeki ekonomik sorunlar metropol şehirlerine de yansımaya başladı. Metropol şehirlerinde de işsizlik ve düşük ücret problemi ortaya çıkınca insanlar ailelerini arkalarında bırakarak yurt dışını, yurt dışında çalışma ümidiyle, orada para kazanma ümidiyle yurt dışına gitmeye başladı. Orada da umduğunu bulamadı gibi insanlar, geri dönüşler başladı. Aile kavramı özellikle bozuldu. Yani çevremizde aile düzeni bozulan, eşiyle, ailesiyle problem yaşayan, yurt dışına gittikten sonra problem yaşayan birçok insan var. Yani bunlar Iğdır için çok ciddi problemler oluşturuyor. Kadın iş, kadınların zaten iş hayatında Iğdır'da iş hayatında çok fazla kadın yok zaten. Yani erkek, genç erkekler bile çalışma fırsatı bulamazken kadınlar yani hiç bulamamakta. Çünkü kadınların fabrikalarda ağır işlerde çalışma durumu yok ki zaten Iğdır'da böyle bir ortam da yok. Ha, tarımda kadınlar çalışsın desek, Iğdır'da zaten tarım ilkel yollarla yapılmakta. Tarım alanında da kadınlar yok. Kadınların kendi ürünlerini pazarlayabilecekleri, çalışıp üretebilecekleri bir alan da yok. İstihdam alanı da yok. Ya bu şehirde özellikle kadınların kendisi için istihdam yaratabileceği alanların açılması çok önemli. İşsizliğe değinmek gerekirse Iğdır'da zaten biraz önce anlattığım gibi gençler zaten yurt dışına gitmenin planlarını yapıyor şu anda. Iğdır'da on sekizine yirmisine gelmiş bir genç artık yurt dışına gitmenin, yurt dışında çalışmanın, yurt dışında iş kurmanın hayalini kuruyor. Hiç kimse burada kalıp herhangi bir ekonomik faaliyet yürütme, bir iş peşinde koşturma bir çabası içerisinde değil. Yani gençlerin hepsinin farklı ümitleri, farklı hayalleri var. Dışı ücret Türkiye'nin tamamında olduğu gibi Iğdır'da da büyük bir problem. Sendikalılaşmanın artmadığı her yerde kayıt dışı ücretin, düşük ücret, kayıt dışı çalışmanın, düşük ücretin yaşanması kaçınılmaz bir durumdur. Ee, sendikalılaşma ülkedeki işverenlerin de çalışanların da güvencesidir. Ülkenin de güvencesidir. Çünkü e, sendikalılaşmanın olmadığı yerde düşük ücret ve kayıt dışı çalışma üst seviyede. Kamu kurumlarında sendikaların belli bir toplu iş sözleşmesiyle güvencesi bulunmakta, ancak yani işçiler sadece resmi kurumlarda çalışan işçilerden ibaret değil. İşçilerin çoğunluğu özel sektörde, tarlada, bahçede, fabrikada çalışan işçilerdir. Turizm alanında çalışan işçilerdir ve bunların birçoğu sendikasız olarak çalışmakta, güvencesiz olarak çalışmakta. Bunların bu alanlarda sendikalılaşmanın arttırılması düşük ücret problemini ve kayıt dışı çalışma problemini de ortadan kaldıracaktır. Iğdır'daki işsizliğin belli bir noktaya kadar çözülmesi için en önemli noktanın e, sınır ticaretinin, yani sınır kapılarının aktif hale getirilmesi ve tarım ve hayvancılık noktasında ciddi adımların atılması gerekiyor. Çünkü Iğdır gerçekten çok verimli arazilere sahip. Yani Iğdır'da yetiştiremeyeceğiniz çok nadir ürünler, bitkiler vardır. Bu tarım hayvancılık noktasında insanların teşvik edilmesi, insanlara e, belli bir e, teşviğin yapılması bu şehir dışına gidişlerin, mevsimsel göçlerin önüne geçecek. İnsanlar ürettiğinin karşılığını almasıyla birlikte insanlar tarım ve hayvancılığa yönelecektir. Ayrıca Iğdır'da en büyük problemlerden biri kooperatifleşme.
Bizim yerel yönetimlerden beklediğimiz en büyük adım kooperatifleşmenin bir an önce Iğdır'da sağlanması. Çünkü kooperatifleşmenin olmaması demek tekelleşmenin oluşması, oluşmasına neden oluyor. Biraz önce anlattığım gibi yani kayısı sezonu açıldığı zaman dışarıdan gelen komisyoncular, buraya gelen komisyoncu sayısı da azdır. Bunlar el birliğiyle tekelleşerek buradaki çiftçinin emeğini sömürmektedir. Biz emek sömürüsüne karşıyız. Zaten mücadelemiz emek sömürüsünün önüne geçmektir. Iğdır'da yapılabilir. Iğdır'da yerel yönetimler eliyle, devlet eliyle soğuk hava depoları yapılabilir çiftçiler için. Çiftçinin ürünü, çiftçinin ürünü pazar oluş, pazar buluncaya kadar sağlıklı bir şekilde, taze bir şekilde kalması sağlanılabilir. Yani bunlar Iğdır için temel öncelikli adımlar olması gerekiyor.